Akşama biter herhalde işleri. Ben çıkarken bayağı yarılamışlardı. Dükkanı sarıya boyuyorlar.
İnşallah güzel olur.
Olur olur. Eminim olur. Yıldız abla. Sen de gelsene akşam. Hem annem de ablam da çok sevinir. Zaten gelecek kimse de yok.
Bilmem ki.
Nasıl bilmem ya? Akşam işin var mı? Yok. E Kemal senin kardeşin değil mi? Sen gelmeyeceksin de kim gelecek? Ay abla hadi ya ne olur. O da çok sevinir.
Ya.
Ay Yıldız abla. Ablamı göreceksin ya. Şimdi biz annemle konuşuyoruz tabii kına gecesi için. E onun haberi yok. Yanımıza geliyor. O gelince de biz susuyoruz böyle. Bir bozuldu anlatamam sana. Ama akşam büyük bir sürpriz onu bekliyor. Yıldız abla ne olur ne olur. Hadi ne olur sen de gel ne olur ne olur.
Ee yeter ya. Ne bu laubalilik?
Ferman ne yapıyorsun sen?
Sen karışma Yıldız. Senin yüzünden geldiğimiz şu noktaya bak. Fazla yüz veriyorsun. Şuna bak. Geçmiş karşına, bacak bacak üstüne atmış, bir de utanmadan dedikodu yapıyor.
Ama Ferman Bey ben...
Bana bak. Sen bu evde çalışansın. Oradan buraya laf taşıma.
Ben sadece Yıldız ablaya...
Yıldız Hanım diyeceksin. O senin işverenin, arkadaşın değil. Sen de sadece temizlik için buradasın. Ya işini yaparsın ya da çekip gidersin. Haddini bil.
Kızın ne suçu var Ferman? Ha? Bir anda parlıyorsun öyle.
İyi oldu. Haddini bilsin o da.
Sohbet ediyorduk sadece. Genç kız o. Gururu kırılıyor. Ağlamaktan helak oldu.
İyi tamam Yıldız. Şimdi de bana inat gidiyorsun değil mi?
Gideceğim tabii, karışma bana. Kardeşimin kınası.
Babana hak vermemek elde değil. Gitmeni istemiyorum Yıldız. Babam duyarsa senin yüzünden ben papaz olacağım.
Sen söylemezsen duymaz. Canım hadi çıkalım. Ya ağlama ama artık, tamam mı?
Ağlamıyorum Yıldız abla.
Bak Ferman abin de pişman oldu. Bu ara işte çok geriliyor da seninle hiçbir ilgisi yok. Tamam? Hadi bakalım.